Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kiralık Aşk'ın e, en iyi oyuncularından, en güzel oyuncularından, en yakışıklı, en şirin oyuncularından olan Barış Arduc ve Elçin Sangu'dan güzel bir e, fotoğraflar paylaştım. Onların canlandırdığı Defne ve Ömer çifti e, biliyorum ki herkese gerçekçi gibi çok büyük e, sevgiyle herkesin kalbinde yer almıştı. E, o yüzden gelin onların bir daha güzel fotoğraflarına bakalım.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Bir daha onları hatırlayalım.
All of a sudden I don't look at anything the same way.
Biliyorum ki tekrar tekrar bakmanıza rağmen hiç bıkmadığınız bu çifti bir de benim kanalımda görüp güzel yorumlar yapıp kanalıma abone olup videomu beğenmeyi de unutmayacaksınız.
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
Hadi iyi seyirler arkadaşlar.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what.